Şimdi bir V T R'miz var. Ee, hiç söylemeyeyim. V T R'yi direkt anlatsın kendini ya.
Ah ah ah, Hüseyin abi var ya, neler yaptı Hüseyin Hatun.
Evet, biraz duygulu, biraz duygulu bir V T R. Neler anlattı Ayşe bize bu V T R'de? Buyurun.
Gerçekten çok olağanüstü bir şey. O duyguyu anlatamıyorum.
Hayatta en çok istediği şey anne olmak.
Bir tane evlat sahibi olabilmek için ben neler yapıyorum.
Ankaralı Ayşe evlat özlemini, hasretini paylaştı. Neden çocuk sahibi olamadığını anlattı.
Benim hiç öyle arkamdan ağlayan bir annem olmadı.
Hiçbir şey onu annelikten alıkoymadı.
Anne diyorlar tabii ki. Beş tane birbirimize koşmamız var, sarılmamız var. Annelik özlemi çok. Çok annelik özlemi. Yani ben de bir anne olmak isterdim. Ee, ama dediğim gibi abi hani şimdiye kadar olmadı. Bundan sonra da olur mu bilmiyorum. Rabbim artık ona bıraktım. Allah'a bıraktım. Ee, onun takdiri. Ama ben bütün mücadelemi yaptım. Ee, bütün e, yani çalmadığım kapı kalmadı bu konuda doktor. Doktor gezdim ama olmadı.
Onun çocuk özlemi yıllardır dinmedi. Bir evlat sahibi olabilmek için bütün kapıları çaldı ama olmadı.
Duyduğum, gördüğüm, bildiğim bütün doktorlara e, gittim. Hiçbir sebep bulamıyorlar. Yani e, benim çocuğumun olmaması için hiçbir sebebin olmadığını söylüyorlar. Ama olmuyor. Yani onların kesin işte şundan dolayı senin çocuğun olmuyor ya da olmaz e, diyen bir doktor çıkmadı daha. Yani ben denemedim, yol kalmadı ya abi. Yani her şeyi denedim. O yüzden en son artık bıraktım e, ve dedim ki Rabbim ben sana sığındım, sana güvendim, sana inandım. Sen ne zaman benim bir evlat sahibi olmamı takdir görürsen ben o zaman başımın tacı dedim ve e, yani annelik olayını, bebek olayını Rabbimin akışına bıraktım.
Peki Ankaralı Ayşe için annelik ne demek?
Kelimelerle anlatılmaz o. O kelimelerle anlatılmaz. İçimden e, uçsuz bucaksız fırtınalar kopuyor. Yani burada aslında daha çok işte Emre için de üzülüyorum. Emre'den çok güzel bir baba olurdu.
Şahane bir baba olurdu. Çünkü Emre çok mükemmel bir eş. O yüzden e, ondan çok da güzel bir baba olurdu. Emre bu konuda çok duygusallaşıyor. Biz bu konuda çok mücadele verdik. Çok girişimler yaptık. E, ama olmadı. Rabbim nasip etmedi. Şu ana kadar etmedi. Bundan sonra da ne olur onu bilmiyorum. Ama e, annelik özlemi benim için e, çok derin bir duygu. Bazen çünkü Emre'ye baktığım zaman bu konuda çok duygusallaşıyorum. Diyorum hani Emre, yani onun haberi yokken Emre'yi uzaktan seviyorum bu konuda. Hani diyorum senden ne kadar güzel bir baba olurdu. Senden ne kadar güzel bir e, hani ne bileyim çocuk olurdu, <laughs> senden ne güzel bir baba olurdu diye hep bunları e, düşünürüm. Kendi kendime bazen duygusallaşırım. Bu duyguları kendi kendime yaşarım. Ya benden çok güzel bir anne olurdu ya gerçekten. Yani e, iyi bir anne olurdum. Çünkü şey var zaten benim ruhumda bir anaçlık var. E, sahiplenme var. Korumak var, e, kollamak var.
Ankaralı Ayşe henüz biyolojik olarak anne olamasa da o anneliğin en zor olanını yapıyor. Devlet korumasındaki özel durumu olan beş kız çocuğuna annelik yapıyor ve bir an olsun gözünü onlardan ayırmıyor.
Anne diyorlar tabii ki. Beş tane. Beşi de kız çocuğu. En büyüğü on bir yaşında. E, ve bunların hepsini e, daha bebekken, daha yani bir aylıkken, işte iki aylıkken, bir haftalıkken, en küçük bebeğimiz de bir günlükken öyle edindim. Ya olağanüstü bir şey Hüseyin abi yani. Gerçekten çok olağanüstü bir şey. O duyguyu anlatamıyorum. Onu yaşamak lazım. Özel çocuklar onlar, e, engelliler. E, birçoğu e, beden, birçoğu zihinsel engelli zaten. Anne olamayacağımı e, anladığımda daha çok sarıldım tabii ki onlara. Ama oradaki en büyük kızım on bir yaşında benim zaten. E, yani düşüncem şuydu abi, kız çocuğu, hepsi de kız çocuğu. Onların daha çok böyle anneye ve sahiplenme ihtiyaçları olduğunu düşündüğüm için e, yani yine de hani normal bir e, çocuk büyüdüğünde düşe kalka illaki büyüyecek. Hani derler ya büyüklerimiz e, yaş küçüğü taş küçüğü değil ya derler ya. Evet, yaş küçüğü bir şekilde büyüyecek, bir şekilde hayatı tanıyacak, bir şekilde bir yerden tutunacak. Yaşama bir şekilde bir yerden tutunacak. Ama o çocukların e, Böyle bir imkanı yok. Böyle bir durumları yok. O yüzden e, onlara yeri geliyor el ayak oluyorum, yeri geliyor beyin oluyorum, yeri geliyor onlara göz oluyorum, yeri geliyor kulak oluyorum. O kadar özel bir duygu, duygu ki bu gerçekten. Ben e, hani seslenmek istiyorum ekran başında gerçekten evlat edinmek isteyen ya da gönüllü anne olmak isteyen insanlar varsa gerçekten buradaki çocuklarımızdan seçsinler. Onların korumaya daha çok, korunmaya daha çok ihtiyacı var. Ve e, ya ben oraya gittiğim zaman o kadar saf bir sevgi ki, o kadar karşılıksız bir sevgi ki, o kadar beklentisiz bir sevgi ki, e, gerçekten orada gerçek sevgiyi görüyorum ben. E, samimiyeti görüyorsunuz zaten. Size şöyle dokunduğu zaman gerçekten o kadar samimiyetle dokunuyorlar ki. Gerçekten dokunmak istedikleri için dokunuyorlar. E, hiçbir çıkar yok. Hiçbir menfaat yok. Hiçbir riyakarlık yok. O yüzden ben zaman zaman e, tatile gitmektense gidip onlarla zaman geçirmeyi daha çok, e, onlara daha çok zaman ayırıyorum. Sahnemin ve işimin, e, kendi işlerimin dışında onlara daha çok zaman ayırıyorum. Çünkü orada kendimi görüyorum, kendimi buluyorum, insanlığımı buluyorum. İnsan olduğumu unutmuyorum. Bu çok önemli. Onları çok özlüyorum. Ee, onlar da beni özlüyorlar. Ve e, aslında hani hep özel çocuk, gerçekten çok özel çocuklar. Bir tane kızımın eline tabloyu verin. O size e, o resmi komple tersinden çizerek size onu verir. Öyle bir çocuk. E, gerçekten çok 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 özel özel çocuklar. Yani Rabbim de onların bu hayatta bu şekilde e, nefes almalarını mutlaka layık gördü, e, öyle takdir etti. Yani çok sıkla da ilk fırsatta hemen onların yanına koşuyorum ben zaten.
Hep aklın onlarda değil mi?
Hep onlarda, tabii tabii hep onlarda. Bugün ne yaptılar, ne yediler, ne içtiler? Bugün hangi kıyafetini giydi, ne yaptı? Bugün işte saçını kim taradı? Zehra ablası mı taradı, Emine ablası mı taradı? Onlara kontrol ediyorum. Çünkü en küçük kızımız Zehra'nın saçını taramasını çok istemiyor. <laughs> Onu çok istemiyor. O da biliyor. O yüzden böyle hani çünkü Emine ablası taradığında bütün günü mutlu geçiyor o gün. Yani bir şekilde ne derseniz yapıyor, ne verirseniz onu yiyor, ne verirseniz onu giyiyor. Ama eğer o gün güne mutsuz başladıysa vay halimize. Yani vay halimize yani.
Anne kelimesini ilk kez on bir yaşındaki kızından duymuş Ankaralı Ayşe.
Dilber, büyük, en büyük kızımız Dilber.
Dilberim bir haftalıktı onu aldığımda. O bir haftalıktı abi.
Şimdi
Şimdi on bir yaşında.
maşallah on bir yıldan bahsediyoruz.
on bir yılda. Evet. Şimdi on bir yaşında. Kocaman genç kız oldu işte. Onların hiçbir şeyini unutmuyorum ben. Onların hiçbir şeyini unutmuyorum. O ilk e, kıyafeti aldığımda, işte benimsediğinde. Yani e, zaten bir tek anne kelimesini kullanabiliyor tam olarak. Başka bir kelime kullanamıyor. Söyleyemiyor yani, onu konuşamıyor. Bir tek anne kelimesini söylüyor. Bir de ab, abba, abba. Bir de abba diyor, yani abla demek diyor. Oradaki ablalarına. Ya zaten e, onların yanına gittiğiniz anda ya bütün duygularımın duygularımı dibi, dibine kadar yaşıyorum böyle. Yani e, onun sadece o anne demesi değil, zaten e, o biliyor bir de hani e, hissediyorlar bir de, geleceğimi hissediyorlar. O kapıdan içeriye girdiğimde o birbirimize koşmamız var, sarılmamız var. Onun da sahiplenmesi. Ya çok özel duygular Hüseyin abi. Yani o, o anlatılmaz onlar ya, yaşanır. Gerçekten yaşanır. Yani dedim ya, o kadar saf, o kadar temiz bir şey ki, sevgi ki. Tarif anlatılmaz onun ya. Keşke benim annem de e, bana e, bu kadar samimiyetle, bu kadar içtenlikle e, anne olabilseydi. E, bu konuya hiç girmeyeceğim ama sadece şunu söyleyeceğim Hüseyin abicim. Anne ve babalara şuradan e, iki tane kelime etmek istiyorum. Her ne yaşarsanız yaşayın evlatlarınızla. Bakın ne yaşarsanız yaşayın. Ama tek bir şey yapmayın. Ben bunu sizden Allah rızası için istiyorum. Sakın ama sakın evlat ayrımı yapmayın. Evladınızı kendinizden uzaklaştırmayın. Benim hiç öyle arkamdan ağlayan bir annem olmadı. Hiç benim böyle bir babam olmadı. Benim hiç böyle bir annem olmadı. Anneler, babalar, evlatlarınıza sahip çıkın. Bakın bir tane evlat sahibi olabilmek için ben neler yapıyorum. Ben neler yapıyorum. Ne dualar ediyorum, ne türbelere gidiyorum. Ne, ne doktorlara gidiyorum. Ya bir tane evlat sahibi olabilmek için. O yüzden evlatlarınızın kıymetini bilin. Anneler, babalar, Rabbim onları size vermiş, şımarmayın. Kesinlikle şımarmayın. Evladınızın saçına, tırnağına sahip çıkın. Tabii ki çok zor bir süreç. Mutlaka benim gibi tedavi gören, işte e, benim gibi e, Doktor kapıları çalan birçok insan vardır. Şu anda bizi ekran başında da izleyen birçok anne adayı vardır. Ama onların e, hani o yaşamış oldukları e, duyguları, onların o yaşamış oldukları e, hani psikolojiyi çok ama çok iyi anlıyorum. E, ama yine de umutlarını yitirmesinler. Ben yine de yitirmedim abi umudumu. E, yine de umutluyum. Yine de e, Rabbimin bir gün bana e, bu mutluluğu yaşatacağını biliyorum, inanıyorum.
Of be.
Ah Hüseyin HATUN, Hüseyin abi var ya, Hüseyin, Hüseyin abi bir daha gelmesin bize. Bize gelmesin, beni hep ağlatıyor.
Ben şimdi izledim biliyor musun abi? Ben çıktım dışarı çünkü bir konuyu duydum, direkt bahçeye kaçtım. Daha şimdi burada izledim.
Ya işte sizin durumu görünce işte evlat var, annesine babasına sahip çıkmaz. Anne baba var, evladına sahip çıkmaz.
Evet.
Hani en güzeli aslında öyle bir mucize ki, yani biz biz Allah'ın yarattığı birer mucizeyiz.
Herkesin farklı bir imtihanı var.
Evlat sahibi olmak apayrı bir mucize.
Evet.
Ama işte dediğin gibi onun kıymetini bilmiyorlar. E sen yıllardır çocuk sahibi olmak için ne tedaviler gördün, ne dualar ediyorsun, ne adaklar adamışsındır ki bence daha e, umudunuzu kaybetmeyin ya.
Evet.
Ben o kadar hikaye biliyorum ki tedavi, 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 tedavi olup bir anda sonra böyle hamile kalan, evlat sahibi olan.
Umudumu kaybetmiyorum hala. Evet, birçok birçok
Allah büyüktür yani.
Allah
Hani
insan, Allah büyük, evet.
tüm kalbiyle isteyen her e, ebeveyne sizlere nasip etsin.
bir de şimdi
Sizler gibi olan herkese
Amin.
şimdi stresiniz var ya, böyle çok istiyorsunuz ya.
nasip etsin.
O stressiz bir anda böyle bir anda bir bakıyorsun, aa hamilesin.
Artık bıraktım. İşte o, o dediğin psikolojiye girdim şu anda Alişan.
İnşallah.
Yani şu anda ben e, Allah'a bıraktım, Rabbime bıraktım.
Allah nasip etsin.
Sağ olsun eşim de bana bu konuda, hani Emre en büyük desteğim Emre bu konuda. Hani hiçbir zaman bir günden bir güne e, bunu bana asla hissettirmedi. E, çocuk özlemini, hasretini hiç hissettirmedi.
Ben sana daha çok üzülüyorum. Yani gerçekten senin, yani Ayşe'nin üzülmesine daha çok üzülüyorum.
Yok, üzülme bana artık.
Hayır, gerçek söylüyorum.
Bana üzülme artık. Ben
Hani
Helal olsun.
iyiyim, iyiyim artık.
Ay yerim sizi.
Allah Allah'ın takdir ettiği bir şey. Ee, sen kendin hani benim için bir babaya yapamadım diye üzülüyor ama hayır yani hani dünyanın sonu tabii ki değil.
Hayır hayır üzülme. Ben artık, ben artık çok iyiyim.
İlgilendiğiniz
Allah'ın bir bildiği.
Ay şu an Turgay
bebekleriniz var. Yani şu an.
Hayır, tabii ki.
Başyayla'dan gıcık alıyorum ama şu anda ondan.
Neden?
Niye?
Dört tane adam birer buçuk yaş
Üç.
Yok, üç, üç.
arayla.
Allah mı konuştu? Üç.
Kaç tane?
Ay, üç. Üç.
Üç, bak, dört bak dört
Dört geliyor o zaman.
Dört deyince
dedim yani. Bak sen
Rabbim
Turgay'ın
adam.
olmayan, Rabbim olmayan her anneye bak ne oldu dedim.
suratındaki ifadeyi görmeniz lazım.
<laughs> Ya bazen böyle Allah söyletiyor ama şimdi bizde uzun dönem olmadı bizim de. Hani doğru doktorlar, yani doktorlarımızın hepsi çok kıymetli ama E, Alişan'ın söylediği faktör çok önemli.
O bir dönem dönem o. Stres.
Bu stres meseleleri önemli. Yaşadığınız ortam önemli. Yaşadığınız hayat önemli.
Tabii ki doktor çok önemli biliyorsunuz Aret Kamer hocam.
Yani
Çok değerli
Evet Aras Hocam.
yani çok kıymetli doktorlarımız var.
ve çok iyi bir doktordur. Ama
Denemekten vazgeçmemek lazım.
Ki Türkiye, Türkiye o konuda da dünyanın e, en önde gelen ülkelerinden biri.
evet.
Bu tüp bebek
Evet.
Evet, evet, evet.
Sağlık sektörümüz inanılmaz düzeyde.
konusu, tüp bebek tedavisi konusunda.
Hani doğum konusunda, göz konusunda,
Çok, çok, çok.
İnşallah, inşallah dediğim gibi güzel müjdeli haberi alırız Allah'ın izniyle sizden.
kalp, organ nakli. İnşallah bekliyoruz yani güzel
İnşallah ya.
Allah, e, hani olmasa bile Turgay'ın dediği gibi bak şu anda koruyucu ailesin, kaç tane evladın var?
haberlerinizi. Beş tane bebeğiniz
Kesinlikle, kesinlikle aynen. Yani beş tane e, çok tatlı, güzel kızımız var. Onlarla birlikte. E, ya belki de şöyle yani e, tabii bunun için ya onlarla çok özel, çok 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 özel duygular. Ya neyse konuşmayalım artık ya, evet.
Konuşma konuşma hadi dur. Kısa bir, kısa bir araya gidelim.
Hüseyin HATUN beni ağlatan, ilk ağlatan adam yine yaktı beni ya.
Yaktı Hüseyin abi.
Yine ağlattı.